Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim okurken o sureye geldiğimizde ve her seferinde de okuduğumuz vakit apayrı bir heyecan, her seferinde de farklı mesajlar, duygusallıklar yaşadığımız bir sure vardır. O surenin adı Yusuf suresidir. Biliyoruz ki Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasının uzun uzun anlatıldığı bu surede Allahu Teala Celle Celaluhu mümin kullarına, inanan insanlara çok farklı mesajlar verir ve bu mesajları kıyamete kadar da bakidir. O surenin belli bir bölümüne geldiğimizde 9 aydır katliam yaşayan, vahşetler içerisinde zulme maruz kalan Filistin'deki Gazze Refah bölgesindeki kardeşlerimizin ahvalini, vaziyetini hatırlamadan o surenin bölümünü atlayıp geçmemiz mümkün değil. İşte o bölüm Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri tarafından kuyuya atılması bölümüdür. Evet, kardeşleri Yusuf'u kuyuya attılar, ölüme terk ettiler, açlığa, susuzluğa terk ettiler. Onlar zannettiler ki biz sahip çıkmazsak Yusuf'un sahibi yok. O kardeşleri zannettiler ki biz doyurmazsak onları doyuran yok. Biz içirmezsek içireni yok. Biz onlara yardım elini uzatmazsak Yusuf'u o kuyudan çıkaracak hiç kimse yoktur. Vehametine, şeytanın vesvesesine kapıldılar. Kardeşlerine sırt dönüp çekip keyfine ve rahatına baktılar. Hiçbir şey olmamış gibi hayata devam ettiler. Şimdi hatırladınız mı? O kıssanın bu bölümünden günümüz Gazze kardeşlerimizin, o mazlumların, Gazze'deki kardeşlerimizin yaşadığı zulüm, açlık ve susuzluğa bakan yönünü tıpkı ayna gibi gösteriyor değil mi? Bugün 2 milyar da onlara sırtını döndü. Bugün 2 milyar da onları aç ve susuz bıraktı. Belki bir şişe, bir bardak su dahi götürmekten aciz oldu Filistin, Gazze'deki kardeşlerine. Yani biz de kardeşlerimizi kuyuya attık. Ölüme ve susuzluğa terk ettik. Biz de şeytana uyduk. Yusuf'un kardeşleri şeytana uydular. Bizim de endişelerimiz vardı. Onların da endişeleri vardı. Ne kadar birbirine benziyor. Ama halbuki Yusuf'u o kuyudan çıkaran bir kudret var. Bugün aynı kudret Gazze'li kullarını da o kuyudan zalimlerin, Siyonistlerin, asrın en büyük terör örgütü, terör şebekesi olanların kuyusundan çıkaracaktır inşallah. Yusuf'u kuyudan çıkarıp aziz eden, Yusuf'u kuyudan çıkarıp Mısır'a vezir eden, Mısır'a en üst makama getirip ona nice yetkileri verdiren ve Mısır'ı her yönüyle düzlüğe çıkaran o Allah Gazze'li kullarını da çıkaracaktır. Oradaki müminlere de bir kurtuluş kapısı açacaktır. Onlar da aziz kılacaktır. Velev ki bu dünyada olmasa da ahirette onlara bekleyen bir cennet var. O izzetli, şerefli duruşlarının karşılığında, O sapasağlam imanın, Allah'ın kulpuna sımsıkı sarılmanın karşılığında, o sabırda sebat etmenin, küfre, asrın despotlarına, zalimlerine, firavunlarına boyun eğmemenin karşılığı olarak, yalnız ve yalnız da Allah'tan korkan, yalnız ve yalnızca Allah'a secde etmenin karşılığı olarak, İzzet, şeref, onur, haysiyet, bir İslam beldesini korumak neymiş? Bütün dünyaya ve 2 milyar Müslümana göstermenin karşılığı olarak, Muhammed Aleyhisselam'ın, Hazreti Ebu Bekirlerin, Hazreti Hamzaların, Hazreti Ali'lerin, Musab bin Umeyr'lerin, Hazreti Hüseyinlerin, İmam-ı Şafii'lerin, Ömer Muhtarların, Şeyh Ahmet Yasinlerin izinden gitmenin karşılığı ve bedeli olarak Allah onları dünya kuyusundan çıkaracak ve cennet gibi bir nimet ile onları mükafatlandıracaktır inşallah. Biz o gün kardeşlerimizin yüzüne nasıl bakacağız? Veya bu dünyada gezerken bir Filistinli kardeşimizle karşılaşsak onların yüzüne nasıl bakacağız 2 milyar Müslüman olarak? Kardeşlerim, onlar kazanıyor, biz kaybediyoruz. Susan, konuşmayan, yazmayan, çizmeyen, oradaki kardeşlerinin sesi, nefesi olmayan herkes kaybetmiş. Adeta kardeşleri Gazze'yi, kardeşleri Yusuf'u kuyuya atıp terk etmiş demektir. Allah bunun da hesabını susan, konuşmayan, güç, kuvvet, ekonomiyi elinde tutan, otoriteleri elinde tutup hiçbir şey yapmayan, Batı'nın vahşetinden korkup aynı korkuyu Allah Azze ve Celle karşı göstermeyen, Allah'tan hakkıyla korkmayan, petrola secde eden, makam mevkiye secde eden, dünyaya secde eden insanlar kaybetti. İzzetli, şerefli Gazze'li kardeşlerimiz, o yiğitler kazandılar. Allah Celle Celaluhu bizleri kardeşlerini kuyuya atıp onlara aç ve susuz bir şekilde ölüme terk eden kullarından eylemesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.